Bugün size Donan Muhafız ve kralın hikayesini anlatmak istiyorum. Rivayet odur ki kral soğuk bir kış günü nöbet tutan muhafızı ziyaret eder ve sorar: "Muhafız, üşümüyor musun?" Muhafız cevap verir: "Kralım, soğuğa alışkınım" der. "Olsun, ben yine de sana sıcak kıyafetler getirmelerini emredeceğim" der ve gider. Lakin emir vermeyi unutur. Ertesi gün nöbet yerinde muhafızın donarak ölmüş cesedi bulunur ve duvarda şu sözler yazılıdır: "Kralım, beni soğuk değil, sizin sıcak kıyafet vaadiniz öldürdü." İnsanlara türlü vaatler vererek, beklentilere koyarak imtihan etmeyin. Çünkü insanlar beklentileri karşılanamayınca telafisi zor ve imkansız düşüncelere girer ve değişirler. Önce umudu öldürürsünüz, ardından sevgi, saygı ve güven ölür. Dostluk ölür, muhabbet ölür.